Merhabalar. Bugünkü 5 dakikada artık sözcükte yapıyı bitiriyoruz. Şunu biliyoruz ki bize sözcüğün yapısı sorulduğunda bakacağımız şey basit mi, türemiş mi, bileşik mi? Basit bir sözcük, yapım eki almayan, sadece çekim eki alabilen sözcük anlamı değişmeyecek. Mavi gömleğimi giydim cümlesinde her sözcük ilk anlamını koruyor. Evet, çekim ekleri almış ama anlamı bozulmamış. Neydi çekim eklerim? Hal ekim, tamlayan ekim, tamlanan ekim, çoğul ekim, ilgi zamirim, vasıta ekim, zaman ekim, şahıs ekim, soru ekim ve ek fiilim. Hal eki almayan sözcükler yalın halde. Bunu ne olursunuz unutmayın. Türemiş sözcükse yapım eki alan, çekim eki alabilen sözcükler. Yani bunlar soruda bize gövde diye de sorulabilir. Anlamları değişecek, yapıları değişecek, türü değişecek. Türü nasıl değişecek? İsimden fiil veya fiilden isim olduğunda. İsimden isim yapan eklere gece ve bekçi gibi ilginç örnekleri, isimden fiil yapan eke başlamak ve yaşamak örneklerini verebiliriz. Fiilden isim olan değişken veya askı sözcüklerim var ve tüm fiilimsilerim var. Bir de fiilden fiil olan çözmekten çözülmek, koktan, kokudan, koklamak, koklamaktan koklatmayı alabilirim. Bileşik sözcüklerim ise en az iki sözcüğün birleşmesiyle oluşan, ek olsa bile bileşik sayılan sözcüklerim. 6 farklı şekilde yapılıyor. Biri anlam kayması, işte kazandibi gibi yemek isimleri, balık sırtı gibi desenler veya hanımeli gibi çiçek isimleri, yavru ağzı gibi renk isimleri, cam göbeği gibi aynı şekilde ya da yeryüzü gibi ikinci kelimesi anlamını yitiren ya da tamamen anlamını yitiren birleşen sözcüklerim var. Ses olayı var. Ne asıl sözcüğünün nasıl olması, ne için sözcüğünün niçin olması, kahve altının kahvaltı, birbirinin ünlü düşmesiyle birleşmesi veya resmet devret gibi yardımcı eylemlerimizde ünlü düşmesi yaşanması durumunda bileşik yazılması var. Tür değişimini size sorabilir gençler. İsimle fiil birleşip gecekondu, miras yedi, var yemez gibi yeni bir varlığın adı olurlar. Ya da fiille fiil birleşir, çek yat, yap boz, kap kaç, gel git gibi bir varlığın ismi olurlar. Sıfatla isim birleşerek bir isim olurlar. Sivrisinek, açık göz, darboğaz gibi. İsimle fiilimsi birleşebilir. Gökdelen, can kurtaran, oyun bozan gibi bu tarz neyle neyin birleştiğini soran soruları göreceksiniz. Tamlama yoluyla oluşan bileşik sözcüklerimiz var. Buzdolabı, ayakkabı, gökyüzü ve balayı gibi iyelik eki almış sözcüklerimiz var. Yansımadan bileşikler var. Çıt çıt, gır gır, dırdır ve civciv gibi. Bir de fiillerimiz var. Fiillerimizi 3 başlıkta işliyoruz aslında. Yardımcı eylemler, kurallı bileşikler ve anlamca kaynaşmış yani deyimleşmiş eylemlerimiz. Onları şöyle daha geniş bir tabloda bakalım. Yardımcı eylemlerimiz et, ol, kıl, eyle, buyur sözcüklerinin bazı istisnalar hariç ses olayı yoksa ayrı, yardım et, hak et gibi, sabret, kaydol, sabreyle de ses olayı varsa bitişik yazılmasıyla görüyoruz. Sağ ol sözcüğünü ayrı yazıyoruz gençler, lütfen bunu bilelim. Ya da istisnalarımızı bilelim. Def etmek, men etmek, hamdolsun, kat etmek ve cem etmek gibi eylemlerimiz bitişik yazılıyor.
Kurallı bileşiklerimiz yani özel fiillerimiz tezlik, yeterlilik, sürerlik ve yaklaşma eylemleri. İvermek tezlik fiili, yeterlilik ebilmek, sürerlilik egel, ekal, edur, yaklaşmada e yazmak. Burada bence en dikkat etmeniz gereken sözcük yeterliliğin olumsuzunun sadece e ile verilmesi. Yani yapabilirimin olumsuzunun yapamam olması. Sadece araya bağlaç ya da edat girerse ayrı yazılırlar. Aksi takdirde bitişik yazılırlar. Anlamca kaynaşmış yani deyimleşmiş eylemlerimiz de bildiğimiz deyimlerimiz aslında. Bunları cümlenin ögelerinde birleşik alıyoruz. Yani ayırmıyoruz. Bunlar bir söz öbeği, buna dikkat ediyoruz. Vazgeç, başvur veya koyver gibi bitişik yazılanlar olabilir ya da boş ver, ileri gitmek, dalga geçmek, meydana gelmek, ortaya çıkmak, öne sürmek, alttan almak, üstü çıkmak, ağzından yel alsın veya Allah korusun gibi deyimleri düşünebiliriz. Esasında sözcükte yapı sorularında neye dikkat etmemiz gerekiyor? Yapısı bakımından diye sorarsa basit türemiş bileşik alıyoruz. Kök türü bakımından diye sorarsa isim mi fiil mi diye bakıyoruz. Farklı bir yapım eki almışsa neyden ne olmuş diye bakıyorum. Eklerin işlevi aynı veya farklı dediğinde yapım eki mi çekim eki? Eğer hepsi yapım veya çekim eki ise neye eklendiğine yani ne eki olduğuna bakıyoruz. Hangisi yalın haldedir diyorsa durum eki yani IED'den olmayacak. Aynı ekler kullanıma göre yapım eki veya çekim eki olabilir. Mesela bu garip gözler yolunu gözler derken burada çekim ekim var. Burada yapım eki ve çekim ekim var. Çatı ekleri fiilimsi eki ve olumsuzluk eki daima yapım eki, bunu bileceğiz. Türemiş sözcüklerde önce yapım sonra çekim eki gelir. Mesela sözcükler D derken önce yapım sonra çekim eklerim gelmiş ama istisnalarım var. Dakideki gibi bir önce hal eki sonraki yapım ekini alan, annemsiz gibi önce iyelik eki sonra sız olumsuzluk ekini alan, ondalık gündelik yüzdelik gibi önce de daha hal eki sonra lık lik ekini alan, bir de gelirken ve yaparken gibi geniş zamanlı alıp sonra da zarf fiil ekini alanlar. Bunları bilirsek soruları hallederiz. Sözcükte yapı bitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.